Selamun aleyküm, merhaba çok kıymetli bacılar, arkadaşlar, abiler, takipçiler, dinleyiciler. Şimdi ya birkaç gün sonra Analar Günü, herkesin Analar Günü kutlu olsun. Yani her kadın ana olma, ana adayıdır. Herkesin analar, bütün kadınların Analar Günü kutlu olsun. Şimdi şu okuyacağım 5 kıtalık şiirde geçenlerde bir hafta içinde 2 tane öğretmenimizi şehit ettiler. Yani şimdi ne diyeyim bilmiyorum ki. Eğer bir memlekette askere, polise, öğretmene, doktora, kadına şiddet, böyle ölümlü şeyler varsa o toplumda huzur yoktur. Hele hele de bir toplumda sürekli hapishane, huzur evi yapılıyorsa o toplumda da kültür çürümüştür yani. Yanlış anlamayın, bu benim fikrim. Şu bizim şehit öğretmenlerin şiirinde ben sizlere bir okuyayım kurban, nasıl olacak? İlime sıkılan kara kurşunu öğrenci ağladı, sıra ağladı. İşte bir şerefsiz şeref yoksunu gelecek ağladı, geçmiş ağladı. Ülkesinden kaçar savaş var diye bize efelenir bu yürek niye? Ben işin özünü söylerdim size. Müezzin ağladı, müftü ağladı. Yıllarca çalış öğretmen eyle, sence bu kader mi? Hata mı söyle? Elin çakalını getirirsen beyle, öğretmen ağladı, okul ağladı. Yazmayla söner mi yürek yangını? Bence datmalı aynı o anı. Kalacak mı yerde şehidin kanı? Musalla ağladı, kefen ağladı. Çok ileri gitme akraban çıkar. Aydın bunun ucu seni de yakar. La hep kara mı olacak şu bizim bahar? Defterim ağladı, kalem ağladı.